Diyanet Gençlik Çalışmaları Merkezi tarafından düzenlenen Bir Konu Bir Konuk programının konuğu İl Müftüsü Selami Aydın oldu. Diyanet Çalışmaları Merkezi tarafından Bir Konu Bir Konuk programı düzenlendi. Fırat Üniversitesi Diyanet Gençlik Merkezi'nde düzenlenen programa çok sayıda kişi katıldı. Bir Konu Bir Konuk programının konuğu İl Müftüsü Selami Aydın oldu. Müftü Selami Aydın, İslam dininin okumayı emrettiğini anımsattı.
Olduğumuz dinimiz İslam bize okumayı emrediyor. Dinimizin ilk emri oku. İlk inen sure Alak suresinin beş ayeti. İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak. İkra ve rabbukel ekram ellezî alleme bil kalem.
Aydın, okumanın hayattaki önemine dikkat çekti.
Kendini okuyacak, arkadaşını okuyacak, toplumda yaşadığı insanları okuyacak. Siz hiç insan okudunuz mu? İnsanın duygularını okuyabildiniz mi? İnsanın onurunu, izzetini, şerefini okudunuz mu? Bir insanın iç dünyasında yaşadıklarınıza, yaşadıklarını muttali olamazsın, bilemezsin. Her insan bir devlet gibidir. Bir dünyadır, küçük bir dünyadır insan. İnsan Allah'ın bir sanatı, eseridir. Allah yaratmıştır. İnsan yaratılanların en güzeli, eşrefi mahlukat, yaratılmışların en güzeli. Allah insanı en güzel şekilde yarattım diyor. Dolayısıyla siz hiç insanı okudunuz mu? Bir insanı tanımaya çalıştınız mı?